Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda KALAO isimli tokenden bahsedeceğiz. KALAO token nedir? Bunun airdrop'u, daha doğrusu bounty'sine nasıl katılır? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle videoyu geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup zilleri açarsanız her gün yüklenen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalıma destek vermiş de olursunuz. İkinci olarak da aşağıda sosyal medya hesaplarımın linkleri olacak. Oralardan takip edebilirsiniz. Özellikle Twitter ve Telegram çok aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Burada sürekli paylaşımlarım devam ediyor. Telegram'da da Twitter'a paylaşamadığım şeylerin paylaşımını yapıyoruz. Genel olarak kendi reklamım bu kadardı. Şimdi coin'e geçebiliriz. Burada KALAO token'e baktığımızda kısaltması KLO. Şu an için daha piyasada olmayan, daha yeni çıkacak olan bir coin. Daha yeni geliştiriliyor. Burada CoinMarketCap sayfasında çok fazla bir şey yok. Burada ikinci olarak kendi sitesine girdiğimizde de zaten bunların linkleri açıklama kısmında olacak. AVAX üzerinden çıkan bir coin. AVAX ekosisteminde bir NFT pazar platformu. Ayrıca buna katılmak için AVAX'ın MetaMask'a eklenmesi gerekiyor. Onu da yukarıda kartlarda çıkan, sağ üst tarafta kartlara çıkan videodan ulaşabilirsiniz. MetaMask videosunda AVAX'ın nasıl eklendiğini de anlatıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. Burada Kalao'ya kısaca baktığımızda KALAO bir NFT ekosistemi. Burada özellikle VR ile ilgili olan bir NFT ekosistemi. Burada VR teknolojilerini daha fazla NFT'ye katmaya çalışıyorlar ve bunu Avalanche ağında yapıyorlar. Genel olarak bu şekilde. Şu anda proje geliştirilme aşamasında burada size örneklerini veriyor. Aynı zamanda bu VR'ın içinde böyle bir şekilde art galerilerinin içinde dolaşabiliyormuşsunuz. Böyle bir şey sunuyorlar. Sonrasında burada daha da aşağılara indiğimizde 2021 ve 2022 için olan roadmap'leri gözüküyor. Buradaki yol haritalarına baktığımızda şu anda biz de 3. çeyrekteyiz. Quarter 3 2021. Buraya baktığımızda şu anda private sale'i olmuş galiba, olmuş ve burada diğer özellikler var. Ve 4. çeyrekte, 4. çeyreğe de bu ayın sonunda gireceğiz. 4. çeyrekten itibaren de bunun hem public sale'i hem de marketplace'leri ile ilgili daha fazla geliştirmeler olacak ve beta mobil app'i açılacakmış. Sonrasında da 2022'nin ortalarına doğru da bunun diğer borsalarda kendi tokeninin listelendiğini görürüz büyük ihtimalle ki ekstra olan gelişmeleri Twitter hesabımdan paylaşırım. O yüzden Twitter'ı tekrardan takip etmenizi öneririm. Genel olarak bu şekilde KALAO projesi AVAX üzerindeki bir NFT platformu. Burada token adetine baktığımızda 500 milyon adet token olduğunu görüyoruz. Buradaki dağıtımlar da gayet okey dağıtımlar, yani herhangi bir sıkıntısı yok. %15 takımın, %7,5 Advisors'ın, %12,5'u ekosistem için, ekosistemin geliştirilmesi için ayrılan %20'si satış için, %45'i de topluluk ödülleri için bu şekilde dağıtım olduğunu görebiliyoruz. Burada ön satışlar yapılmış zaten. Yani daha doğrusu seed satış yapıldı. Private daha yapıldı mı emin değilim ama önümüzdeki aylarda da 4. çeyrekte de public satışı olacak. Burada da 4 centten bu çıkacakmış. Burada total supply'ine baktığımızda o kadar da fazla değil. Yani yine 500 milyon adet fazla ama diğer coinlere kıyasla normal denilebilecek bir coin miktarına sahip. Burada genel olarak bu şekilde. Burada Kalao'ya girmek için öncelikle hem açıklamalar kısmını bırakacağım hem de yorumlar kısmında da sabitlenen mesajı bulunacak olan linkten kayıt olmanız gerekiyor. O linke bastıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa açılacak. Bu sayfada sizden sadece e-mail adresinizi girmenizi istiyor. E-mail adresinizi girdikten sonra da buradaki captcha'yı doğrulayıp e-mail adresinize gelen kodu girmeniz gerekiyor. Sonrasında sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfada sizin için yönergeler var. İşte bizi Twitter'dan takip et, bu yorumu retweetle, yani buradaki Twitter'ı retweetle, şu tweet'i. Sonrasında sizden Avalanche C-Chain adresinizi girmenizi istiyor. Bu zaten şu anda da sağ üstte çıkan kartlardan ulaşabilirsiniz. MetaMask videosunda AVAX ağının MetaMask'a nasıl eklendiğini anlatıyorum. Ondan sonra MetaMask adresinizi kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Burada da diğer yönergeler var. Burada dikkat etmeniz gereken şey, buradaki dağıtım 1,5 milyon adet olacak. 1,5 milyon adet KALAO token dağıtılacak ve bu token ilk 1000 için dağıtılacak. O yüzden bir an önce kendiniz katılın ve etrafınıza kendi referans linkinizi dağıtmaya bakın. Çünkü buradaki sıralama önemli. İlk 1000 alacak sadece. O yüzden elinizden geldiğini siz yine yapın. Sonrasında belki programı değiştirirler. İstenen, beklenen gibi bir katılım olmazsa bazen değiştirebiliyorlar. Çünkü mesela ilk 1000'i ilk 10.000 ilk 10.000 yapmazlar da ilk 2000 yaparlar. O yüzden siz elinizden gelen paylaşımı yapın ve devamında da coin'i kazanmaya, yani coin'i kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Bu şekilde KALAO token tekrardan hatırlatmakta fayda var. AVAX üzerine çıkan bir NFT platformu ve VR üzerine kurulmuş. O yüzden coin de daha çok yeni olduğu için çok fazla bir şey söyleyemiyoruz şu anda. Buralarda ilerleyen dönemlerde göreceğiz nasıl olacağını. 2022'de zaten tam olarak aktifleşmeye başlayacak bir proje olduğu için biraz daha orta vadeli. Zaten burada dağıtılanlar ücretsiz bir şekilde AVAX cüzdanınıza geleceği için elinizde bu token bulunsun, ne olur ne olmaz. Yani ilerleyen günlerde belki değerlenir. Sonuçta sizin elinizden bir şey çıkmıyor. Sadece bir e-mail doğrulaması yapmanız ve buradaki işte Twitter hesaplarına vesaire katılmanız gerekiyor. O zaman bu video bu kadardı. Tekrardan burada CoinMarketCap sayfasında bir şey yok bu arada. Çok yani coin daha çıkmadığı için çok bir bilgi yok. Buradaki asıl bilgiler hem kendi sitesinde hem de Telegram ve Twitter kanallarında. Ekstra bir güncellemesi olursa Twitter ve Telegram'ından paylaşırlar. O yüzden buraları takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde Discord'ları da var. Orayı da takip edebilirsiniz. Son bildirimler oraya da atılıyor.
O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonrasında Twitter ve Telegram adreslerimize katılırsanız buralarda da gruplarımız açıldı. Buralardan da son bildirimlerden, kendi yaptığım son bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.